Masal başlıyor.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, belki 100 yıl, belki 500 yıl önce, bildiğin her yeri uzak, dağları alçak mı alçak, insanları ve yolları pirupak yani tertemiz küçük bir köyde, bu küçük köyün küçük bir evinde bir anayla oğul yaşarmış. Anası oğluna kel oğlum, keleş oğlum dermiş. Anası der de köy halkı durur mu? Onlar da bu çocuğa Keloğlan dermiş. Bir derken iki derken kalmış bu oğlanın adı Keloğlan. Bakalım neymiş masalımıza konu olan. Bu başı saçsız, kalbi gamsız oğlan, insanları mutlu etmekten çok hoşlanan, keyifsiz birini görünce hemen içi acıyan bir insancıkmış. Anlayacağınız iyiymiş, iyileştirirmiş. Köyde Keloğlanların evinin yakınında yaşlı bir karı koca yaşarmış. Korkut amcayla Gülbeyaz teyze. Keloğlan ve annesinin yakın akrabadan kimseleri olmadığından bu çifti kendilerine akraba bilmişler. Korkut amca ara sıra çiftlik işlerinde Keloğlan'dan yardım ister. Her seferinde de günlerce Keloğlan'ı düşündüren hikayeleri işe katık edermiş. Gülbeyaz teyzenin ikram ettiği sıcak çorbasını içerken Korkut amcanın hikayelerini aklında canlandırmak, kendini onun yerine koymaya çalışmak Keloğlan'ı çok mutlu edermiş. Hikaye dinlemek onun için başka dünyalara yolculuğa çıkmak gibiymiş. Korkut amcanın bostanının mahsullerini satmak üzere, yani ürünlerini satmak üzere pazara gideceği bir günün sabahı Keloğlan yine malları at arabasına yüklemek için ona yardım ediyormuş. Korkut amca ile sohbet etmeyi çok seven Keloğlan bir taraftan da bir o daldan bir bu daldan konuşuyormuş. Ah Korkut amca, babam sağ olsaydı da keşke, bir kardeşim de olsaydı. Hem yardımlaşır hem de dertleşirdik. Tek oğlan olmak zor. Tüm yük benim omuzlarımda demiş Keloğlan. Korkut amca, her şeyin hayırlısı be yavrum. Benim de bir küçük kardeşim vardı. Adı Turgut'tu. Vardı da ne oldu? Diye lafa girmiş. Keloğlan, ah yazık, genç yaşta öldü mü yoksa? Diye sormuş.
Korkut amca hüzünlü bir gülümsemeyle, "Yok yavrum, ölmedi ama yıllardır haber alamadım. Bir vefasızlıkla gitti buralardan. Nerededir, ne yer, ne içer bilmem. Af dilemese de olur. Ölmeden yüzünü bir kez daha görsem, bir kez daha sarılabilsem o bile yeter," demiş. Keloğlan Korkut amcanın durumuna üzülmüş. Ama daha çok kardeşin neden vefasız diye andığını merak etmekteymiş. Dayanamamış sormuş. "Anlatsana, ne yaptı kardeşin Turgut sana? Allah'ın hiçbir kuluna vefasız denmez durup dururken." Korkut amca, "Pazara geç kalırım oğlum, şimdi olmaz," deyince Keloğlan'ın suratı asılmış. Korkut amca evladı gibi sevdiği Keloğlan'ın azıcık olsun üzülmesine dayanabilir mi? "Hadi o zaman annenden izin al da bugün benimle pazara gel. Sana yolda hepsini anlatırım," diye gönlünü almış. Kasaba pazarına gitme ve yol boyu harika bir hikaye dinleme fırsatını duyan Keloğlan havalara uçmuş, hemencecik anasının yanına koşmuş. Anası Korkut amcaya güvendiğinden izin vermiş oğluna ve bizimkiler çıkmışlar yola. Yolda Korkut amca anlatmaya başlamış. Uzun yıllar önce ben genç bir delikanlıyken meslek öğrenmek için kardeşimle birlikte kasabaya yerleştik. Ben pazarcının yanında işe girdim. Turgut ise kunduracı çırağı yani ayakkabıcı çırağı oldu diye başlamış Korkut amca hikayesine. Turgut işinde çok iyiydi. Kısa zamanda mesleğin her detayını öğreniverdi. Ben kasaba hayatına alışamadım ve tarla almaya yetecek kadar para biriktirip köyüme geri döndüm. Korkut bir gün köye ziyarete geldiğinde kendi ayakkabıcı yani kunduracı dükkanını açmak istediğini söyledi. Elde yok, avuçta yok. Ben o zaman Gülbeyaz teyzenle evlenmiştim ama evimizi, tarlamızı alamamıştım. Ailemin yanında yaşıyorduk. Keloğlan taşlı yolda tıngır mıngır giden at arabasının üzerinde pür dikkat dinliyormuş Korkut amcanın hikayesini. Devam etmiş Korkut amca. Onun hünerinin ziyan olmasına gönlüm el vermedi. Kardeşimden değerli mi diye düşündüm ve yeni kurduğum ailem için biriktirdiğim tüm paramı çıkardım verdim.
Güzel bir dükkan aldım ona kasabada. Deri ve alet, edevat alabilmesi için de dostlarımdan borç aldım. Eli bollaştıkça öder nasılsa dedim. Borçlarım da çok vefalıydı. Onlar da Peygamber Efendimizin borç vermenin çok sevap olduğunu söylediğini biliyorlardı herhalde. Beni hiç darlamadılar. Hemen verdiler borcu. Sonra Turgut titizlikle çalıştı ve bir yıl içinde ünü civar kasabalara, şehirlere yayıldı. Uzak şehirlerin zenginleri bile geliyordu Turgut'un ayakkabılarından yaptırabilmek için. Ama işinde titiz olduğu kadar maalesef borcuna sadık değildi. Keloğlan kendini Korkut amcanın yerine koymuş, bir yandan onu dinlerken ah o kardeş benim olsaydı da bir güzel paylasaydım diye içinden geçirmiş. Ama yaşlı adamı üzmemek için sadece sonra ne oldu, bir daha görmedin mi kardeşini diye sıralamış sorularını. Gördüm görmesine ama o artık benim güzel kardeşim Turgut'tan başka biri olmuştu adeta. Ben artık çoluk çocuk sahibi olmuştum. Hem yaşlı anam babam, hem çocuklarım, hem tarlanın işlerine yetişmekte zorlanır olmuştum. Bir gün babam aniden hastalandı. Turgut bir hekim bulsun da gelsin diye kasabaya haber saldım. Ama ne geldi ne de bir açıklama yaptı. Anamız, babamız evlat hasretiyle Hakk'ın rahmetine kavuştu. Çok sonra duydum ki büyük şehire yerleşmiş, kendisine hem kundura yani ayakkabı hem de çanta yapan daha büyük bir dükkan açmış. Korkut amca kırgınmış ama kardeşine olan özlemi daha ağır basıyormuş. Onu dinlerken güzel yürekli Keloğlan'ın içi sızlamış. Korkut amcanın durumuna çok üzülmüş. O kadar uzun zaman oldu ki bence artık gelmeye de yüzü kalmamıştır demiş ve susmuş Korkut amca. Kasabaya varana kadar ne yaşlı adam ne Keloğlan tek bir kelime etmiş. Kasaba pazarına varınca hızla tezgahlarını kurmuşlar. Kıpkırmızı turplarını, parlak ve körpe havuçlarını, sapsarı patateslerini, tazecik yeşilliklerini görenlerin gözleri parlamış. Kısa sürede malların hepsini satmışlar. Gülbeyaz teyzenin yanlarına verdiği yolluklarını yemek için oturmuşlar. O sırada yanlarına önünü görmekte zorlanan hasta ve yoksul görünümlü biri yanaşmış. Kardeş, günlerdir köyüme ulaşmak için yol yürürüm. Varsa paylaşacak iki lokman, bu fakir duacın olur bir ömür, demiş adam.
Korkut amca sofradan başını kaldırmış, adamcağızın yüzüne bakmış, bir de ne görsün? Bu kardeşi Turgut'muş. Kardeşim, benim can yoldaşım, ilk arkadaşım, tanımadın mı beni? Benim Korkut, nedir bu halin? Diye sormuş hemen Korkut amca. Keloğlan, Korkut amcanın anlattığı başarılı, hırslı, zengin kardeşinin şimdi yanlarında oturmakta olan hasta ve yoksul adam olduğuna inanamamış. Turgut nasıl zengin olduğunu, büyük şehire yerleştikten sonra tanıdığı önemli insanlarla nasıl dostluk kurduğunu ve maalesef dükkanının nasıl yandığını bir bir anlatmış onlara. Turgut'un dükkanı yandıktan sonra etrafında hiç kimse kalmamış. Zamanla tüm varlığını kaybetmiş. Orada burada sersefil yaşamış onca zaman. Turgut ağlayarak, "Beni affedebilir misin abim? Sana olan borcumu ödemek için yanında yıllarca çalışırım," diye yalvarmış. Korkut amca, olur mu öyle şey kardeşim? Gül gibi mesleğin var. El birliğiyle çalışır, sana köyümüzde bir dükkan açarız. Yeniden işine dönersin. Her şey yoluna girer. Yeter ki sen doğru yoldan ayrılma. Sana hiç küs değilim. Yaptığının farkına varmış, pişman olmuşsun. Peygamber Efendimiz bize affetmemiz gerektiğini söylemiyor mu? Tabii ki affedeceğiz. Hadi daha konuşulacak bir şey yok, demiş kardeşine. İki kardeş kucaklaştıklarında Keloğlan'ın içinde Korkut amcanın kardeşini anlattıkça solan çiçekler yeniden yeşermiş. Hayatına yeni biri daha girdiği için kendini çok mutlu hissetmiş. Keloğlan ve Korkut amca yanlarına Turgut'u da alarak köylerine dönmüşler. Eve vardığında anası Keloğlan'a, "Yine ne hikayeler anlattı sana Korkut amcan?" diye sormuş. Aman anam, ne hikaye dinlemesi. Biz bugün hikayeyi hem anlattık hem yaşadık diye gülerek yanıtlamış Keloğlan. Keloğlan gülmüş, dinleyenlerin gönlüne güller düşmüş. Dinlemeyi seven çocuklar başka masallar için çoktan yola düşmüş diyerek masalımızı burada bitirelim. Neyle bitirelim? Güzel bir dua ile bitirelim mi? Hadi buyurun o zaman. Allah'ım, adını andıkça dilim, laleler açar kalbim. Lütfet peygamberimin yolunda olayım. Allah'ım sana sığındım, her kötülükten korunayım. Başka masallarda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler. Hoşça kalın.